İsterde üç yüz binlik bir soru. Ne kadar ilginç. İlk olimpiyat ödülü gümüş, bronz madalya ve zeytin dalı olup altın olmaması. Ne kadar ilginç değil mi? Evet. Ee, kim örmek isterdi? Ee, daha önce yine bunlarla ilgili sorulan sorular var ama ikinci olan şu alttaki. bin sekiz yüz doksan altıda Atina'da, bin sekiz yüz doksan altı yılında ilk olimpiyatlar yapılmış bakın. Atina'da, e, bugünkü Yunanistan'ın başkentinde yani gerçekleşen ilk modern olimpiyatlarda verilen ödüllerden biri değildir. Olimpiyat modern olimpiyat ama altın madalya yok. Altın madalya verilmemiş. Gümüş madalya, bronz madalya ve hatta zeytin dalı hediye edilmiş. Zeytin dalı hediye edilmiş. Yani ne kadar ilginç. üç yüz bin zeytin e, bitkisi yağ ve organik e, açısından zengindir. Organiktir yağlar, organik moleküller, yağlar, proteinler, karbonhidratlar. Karbonhidratlar enerji verme sırasına göre birinci sırada. Sonra yağlar en fazla enerji veriyor. Sonra proteinler. Aynı zamanda yağlar yapı taşımız. E, gümüşün sembolü A G. Gümüşte G harfi var. Altın sem-, e, sembolü A O, avrat. Avrat kelimesi altın gibi. Ta Latince o şekilde gelmiş. Ne kadar ilginç yani. Zeytin dalı, bronz ve gümüş madalya veriliyor ama altın madalya yok.